Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve أَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bihulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün arkasından iyilik yap ki bu onu siler. İnsanlara güzel ahlakla muamele et.